Münazarat 84. Medeniyetin muşaşa bu kadar mehasininden sizin ankayı meşrebaneniz sizi müstağni etmiştir. Sizin hayalinizdeki özgürlük bedevice bir özgürlük anlayışı ki bunu devam ettirmek istiyorsunuz. Bu isteğiniz efsanevi anka kuşu gibi ütopiktir. Yani ulaşılması, yaşanması imkansız bir özgürlük anlayışınız vardır. Olsa olsa masallarda gerçekleşebilir özgürlük anlayışınız demek istiyor. İşte bu anlayışınızdır ki gösterişli ve görkemli olan hali hazırdaki medeniyetin güzelliklerinden, iyiliklerinden sizi alıkoymuştur. Şehir hayatından hürriyetler daha fazla kısıtlansa da, şehir hayatında hürriyetler daha fazla kısıtlansa da medeniyetin nimetlerinden daha fazla istifade edilmektedir. Daha da sıkıntılı, meşakkatli bir şekilde hür olacağınıza şehirde yarı hürriyet demek olan medeni hürriyeti tercih etmeniz gerekir deniliyor. Göçer olan aşiretleri medeniyete teşvik ediyor. Sual: Demek biz eskiden beri hürriyetimize malik idik, hürriyetimiz tevem olarak bizimle doğmuş. Öyleyse başkalar keyiflensin, bize ne? Cevap: Evet, zaten o sevdayı hürriyettir ki sizi tahammülsüz meşakkatlere mütehammil kılmış ve medeniyetin muşaşa bu kadar mehasininden sizin ankayı meşrebaneniz sizi müstahni etmiştir. Fakat ey göçerler, sizde olanı yarı hürriyettir. Diğer yarısı da başkasının hürriyetini bozmamaktır. Hem de kutu la yemut ve vahşet ile alude olan hürriyet sizin dağ komşularınız olan hayvanlarda da bulunuyor. Vaka şu biçare vahşi hayvanların bir lezzeti ve tesellisi varsa o da hürriyetleridir. Lakin güneş gibi parlak her ruhun maşukası ve cevheri İnsaniyetin küffü o hürriyettir ki saadeti sarayı medeniyette oturmuş ve marifet ve fazilet ve İslamiyet terbiyesiyle ve hulleleriyle mütezeyyinane hürriyettir.